Wow.
Artık tarif yok. Yönlendirme yok.
Üç ana ürünün ön planda olduğu iki adet tabak hazırlamanızı isteyeceğiz.
Her ürün sürpriz, her teknik risk.
Challenge'da tuz vermediniz mi acaba?
Profesyonel buldum. Gerçekten bu kadar beklemiyordum.
Nasıl gidiyor?
Şu an kararsız olduğum için bir şey yapıyorum ama hızlı davranamıyorum.
Her şey oturur ya benim.
Geleceğin Şefleri grup karşılaşmaları başlıyor.